Programda bir anne, oğlunun sevgilisinden 3000 lira istediğini iddia ediyor. Peki bu isteğin sebebi neydi? Annenin sözlerine göre oğlunun bazı ihtiyaçları vardı ve bu ihtiyaçlar için sevgilisinden destek bekleniyordu. Ancak bu para tam olarak hangi amaçla kullanılacaktı? Sevgilisi bu isteğe nasıl yanıt verdi ve ilişki bu durumdan nasıl etkilendi? İşte asıl merak edilen buydu. Programda aile bireyleri ve konuklar da devreye girerek bu istek normal mi? Sevgili böyle bir sorumluluk almak zorunda mı? Para konusu ilişkide güveni zedeler mi? Gibi sorular gündeme geldi. Peki oğul böyle bir istekte bulunurken hangi motivasyonlarla hareket etmiş olabilir? İlk ihtimal gerçekten ekonomik bir ihtiyaçtır. Okul masrafları, kira, borç ya da sağlık gibi zorunlu giderler olabilir. İkinci ihtimal ilişki dinamikleriyle ilgilidir. Sevgiliden para istemek taraflar arasında bir güç dengesizliği yaratabilir. Üçüncü olarak ise kültürel değerler devreye giriyor. Bazı ailelerde para konusu çok hassas kabul edilir. Bu durumda istenen miktar, ilişkinin samimiyetine ve ciddiyetine göre farklı yorumlanabilir. Son olarak, kötü niyet ya da dürüst olmayan bir yaklaşım ihtimali de göz ardı edilmiyor. Müge Anlı'nın programlarında sıkça gördüğümüz gibi para taleplerinin arkasında başka niyetler de çıkabiliyor. Tartışmanın bir diğer boyutu tarafların görüşleriydi. Anne, oğlunun ihtiyacının gerçek olduğunu ve sevgilisinden bu desteğin doğal bir şekilde talep edildiğini savundu. Sevgili tarafında ise bu isteğin baskı mı yoksa karşılıklı anlayış mı olduğu önemliydi. Kabul etse ilişkinin yönü değişecek, reddetse belki de güven sarsılacaktı. Aileler ve izleyicilerden gelen tepkilerde ise ortak nokta şu oldu. Para konusu, sevgiyi gölgelememeli. Müge Anlı da her zamanki gibi taraflara sınırlar, empati ve karşılıklı rıza konularında hatırlatmalar yaptı. Sonuç olarak bu olay bize gösteriyor ki, ilişkilerde para meselesi çok hassas bir çizgide duruyor. Açık iletişim, şeffaflık ve karşılıklı saygı olmazsa güven zedeleniyor. Eğer para konusu sık sık gündeme geliyorsa, tarafların oturup sınırlarını netleştirmesi, hatta gerekirse uzman desteği alması büyük önem taşıyor. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Sizce sevgilisinden 3000 lira istemek kabul edilebilir mi? Yoksa ilişkinin sağlığına zarar mı verir? Yorumlarda görüşlerinizi bekliyorum. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.